Füsun Dilşah ile Miran'ı buluşturuyor mu? Hazar annesinin Azize olduğunu öğreniyor mu? Füsun neden Reyyan'ın bebeğini istemiyor? Miran artık Şadoğlu konağında mı yaşayacak? Dizimizde yaşanacak diğer olaylar neler olacak? Hercai final mi yapıyor? En çok merak edilenler bu videoda. Öncelikle herkesin çok merak ettiği konuyla başlayalım. Azize ile Füsun Dilşah için birbirine giriyor ve burada Azize Dilşah'ı alamadan oradan geri dönüyor. Peki orada Füsun Azize'ye kendisini öldürmesini, başına silah dayamasını ve intihar etmesini söylemişti. Peki Azize nasıl kurtuluyor? Azize'nin kurtuluşu ise burada Harun'a bağlı. Çünkü Azize Harun'un Füsun'un oğlu olduğunu bildiği için burada Füsun'u Harun'la tehdit ediyor ve Azize'nin kurtuluşu bu şekilde oluyor. Azize Dilşah'ı alamadan geri dönüyor ve burada Füsun Azize'nin tüm hayatını mahvetmek için Miran ile Dilşah'ı buluşturmak istiyor. Çünkü eğer Füsun Dilşah'la Miran'ı buluşturursa Azize bu sefer yanacak. Çünkü Miran Azize'ye 10 kat daha düşman olacak. Annesinin yaşadığını ve Azize tarafından saklanıldığını Miran'ın öğrenilmesi, yani Miran tarafından öğrenilmesi Azize'nin sonu olacak. Füsun bunu çok iyi bildiği için Miran'la Dilşah'ı buluşturmak istiyor. Yeni bölüme bu olay damga vuracakken Miran'ın artık bir Şadoğlu olduğunu kabul etmesi ve Nasuh'la olan arasının da düzeltmesiyle birlikte artık tamamen Şadoğlu konağına yerleşiyor. Ve bu durum tabii ki Cihan'ın hoşuna gitmiyor. Cihan yeni bölümde Miran'ın konağa gelmesi gibi durumlara daha fazla dayanamayıp çok büyük bir olay çıkaracak. Ve yeni bölümlere Hazar ile Cihan arasında çıkan tartışmalar damga vururken Azize ise uzaktan uzağa Hazar'a, Miran'a ve Nasuh'a bakarak çok büyük bir vicdan azabıyla yine karşı karşıya kalacak. Yeni bölümde Azize içerisindeki vicdan azabını çekmeye devam ederken Füsun tarafından çok büyük bir darbe alacak. O da tabii ki Dilşah meselesi. Çünkü Azize'nin Dilşah'ı kendi elleriyle Hazar'a teslim etmesi gerekiyordu ki Hazar Azize'yi affetsin. Ama burada Füsun herkesten önce davrandı ve Dilşah meselesini Miran'la karşılaştırarak olayları alt üst etmeye çalışıyor. Burada Dilşah Aslan Bey'in yeni bölümden sonra karşımıza çıkacağını sizlere söylemek istiyorum. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Azat'la Gönül de büyük bir aşk içerisine girişiyor. Yeni bölümde Miran'ın Şadoğlu konağına gelmesi birazcık da olsa Azat'ın dışarılara kaçmasına neden oluyor ve Azat'la Gönül yeni bir ilişkiye başlıyor.
Ve herkesin boşandırmak istediği Yaren'le Harun meselesi de gerçekten zorlaşıyor. Çünkü Yaren'le Harun birbirine aşık oldu. Peki bunlar boşanacak mı diye sorarsanız hayır. Füsun her ne kadar Harun'u Yaren'den boşandırmak istese de bunu başaramayacak. Peki dizimiz final mi yapıyor? Arkadaşlar öyle bir durum söz konusu değil ve asla da olacak gibi görünmüyor. Dizinin final yapıp yapmayacağı gibi konular tamamen dedikodu veya tıklanma alabilmek için bazı YouTube kanallarının uydurduğu saçmalıklar. Hercai'nin resmi hesaplarından bu durumları takip edebilirsiniz. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil. İnşallah da olmaz diyelim. Sizlere veda edelim. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.